Merhaba hanımlar, Sihirli İğnem YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir model anlatacağım. İlk önce zürafamızı yine yapıyoruz her zamanki gibi. Biraz büyük tutalım ki içini dolacağız. Başa alıyoruz. Bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ne büyük ne küçük. Şimdi bunun üstüne gideceğimiz için çok büyük tutmayalım arkadaşlar. Üstüne çıkıyoruz. Bu pırpırımızın üstüne çok küçük bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlı sinek kanadı yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Bunu 3 kere böyle tekrarlıyoruz hanımlar. Yukarı çıktık. Pırpırımızı yapıyoruz. Bakın. 3 tane pırpırımız oldu. Aşağıya iniyoruz. Yaprağımız hazır oldu böylelikle. Şimdi yanına 2 tane küçük pırpır yapacağız hanımlar. 1 2. Bir tane aşağıya zürafa yapalım. İpimizi keselim. Ben diğer ipi alıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ipimizi alıyoruz. İlk pırpırımızın içine doluyoruz. Sonra küçük bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar buraya. Minik. Bakın. Daha sonra yazmamızın arkasını çeviriyoruz. Bunun üstüne keloğlan yapacağız arkadaşlar ama küçük bir keloğlan yapacağız. Üstüne bakın bir pırpır yaptık. Tekrar önünü çeviriyoruz. Keloğlan yapmayı çok şey yapamayanlar için böyle arkasını önünü çevirerek yaparsanız daha hoş durur. Yani becerirsiniz en azından.
Bakın 3 tane Keloğlan'ı yaptıktan sonra ortadaki pırpırımıza, en küçük pırpırımızın ortasına batıyoruz. Şöyle en üste çıkıyoruz. Ortalayalım. Bakın. Daha sonra buraya 3 tane minik pırpır yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3. Bakın. Birinci yaprağımız, pırpırımız hazır. İkincisini de aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben tamamladım. Keloğlan'ı benimki gibi çok beceremeyenler için güzel bir model. En azından şunları tam aynı gidiş dönüşleri aynı oranda tutturamıyorsanız işte böyle onu kapatmak için üstüne 3 tane pırpır yaparsanız en azından onu kapatmış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.